Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle fren merkezi nedir, nasıl takılır, ne işe yarar onu size göstereceğim. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz fren merkezi bir dokuz trafiğin fren merkezi. Bu fren merkezi burada hemen diğerini yerine taktım arkadaşlar, göstereyim size. Ee, aracın şikayeti, el freni çektiğimde aracın el freni hiçbir türlü tutmuyor. Ayarlarına bakar mısınız diye geldi araç. Sonra gördük ki el freni çekildiğinde şu gördüğünüz mekanizma, bakın şu şekilde bu el freninin teli buraya bağlanıyor. Çektiğinizde el freni bu şekilde çekiyor. Burası çekildiğinde şu ortadaki pistonu görüyorsunuz hareket ediyor. İçinde şu an hidrolik yok. Havalarını almadım diğerini takmadığım için. Bu piston balataları sıkıştırıyor. Böyle arada balataları sıkıştırıyor ve diskin dönmemesini sağlıyor. Mekanizma bu şekilde çalışıyor. Şimdi bu ne oluyor da bozuluyor. Bu arada e, bunun bir mekanizması var. Çalışma yeri var. Oralar zamanla bozuluyor. Yani açılması ve yağlanması falan gerekiyor. Orası bozulduğu için e, aracın el frenleri tutmuyor. Bunu nasıl takacağız? Takarken yapmamız gereken şeyleri de size kısaca anlatacağım. Şimdi takmaya başlayalım. Evet dostlar, ilk başta burada hidrolik borumuzu takacağız. Bunlar yönleri önemli. Bunları karıştırmayın. Burada el fren halatı teli alttan doğru gelecek. O yüzden bunlara dikkat edin. Burayı sabit tutarak, burayı da hafifçe çevirerek girelim. Gördüğünüz gibi. İlk merkezi yerine oturtursak e, bu hortumu döndüremeyiz. Yoksa böyle ezilir, hidrolik gelmez. Bu şekilde takıyoruz. İkinci olarak merkez takılırken şu kaliper pimleri var arkadaşlar. Kaliper pimlerine de dikkat edin. Bunlar eğer sertse, bu şekilde oynamıyorsa balatayı tek taraflı böyle basılı kalır, tek taraflı bitirir balatayı. Evet, birinci civatamızı tutturduk. Takarken yine balatanın şurada kulakları var. Onlara da dikkat edelim. Evet, ikinci civatamızı da tutturduk. Şu anda merkezi yerine oturttuk.
Evet, bunları taktık. El fren halatımızı takıyoruz. Burayı yukarı çektik. Şimdi mekanizmayı aşağı bastıracağız. Bunu da yukarı çekeceğiz. Yani böyle hafifçe alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde takıldı. Şimdi diğer tarafı da ben takacağım. Önümüze hidroliği koyuyoruz. Merkezleri söktüğümüzde çünkü hidrolik akıyor. Dot dört koyuyoruz arkadaşlar. Evet dostlarım, fren hidroliğini koyduk. Aracın içine bir arkadaşımız geçti. Bu aracın burada on birlik bir rekoru var. Şimdi fren havasını alacağız. Tufan pompala. Bas. Arkadaşımız ayağını pedala basılı tuttuğunda biz buradan açacağız. Pompala. Bas. Pompala. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gitgide daha tazikleniyor. Yani içindeki hava gidiyor. Tamamen hidrolik doluyor merkezin içi. Bas. Pompala. Şimdi biraz da diğer taraftan hava alacağız arkadaşlar. Aynı şekilde. Bas. Pompala. Gördüğünüz gibi ilk hava geldi. Pompala. Bas. Pompala. Bas. Pompala. Fren havalarımızı da bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ee, el freni tellerimizi değiştirdik. Bu mekanizma çalışmadığında el freni de tutmuyordu. El frenini çek.
Bırak. Çek. Bırak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekip bırakıyor. Takılı kalmıyor. Evet dostlarım, bu videoda sizlere arka fren merkezi nedir, nasıl takılır onları göstermeye çalıştım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüş ve önerileriniz için alt tarafta yorumlar kısmına e, görüşlerinizi veyahut da önerilerinizi yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Sağlıcakla kalın.